Evet dostlarım, bugün de arabamızı ve ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine çıkarmak için bir Viyana seferi düzenliyoruz.
Wow.
Ordu kumandanı şu anda yanımda. Ne yapacağız babam? Kaputu açtın ama.
Ee, paneli çıkaracağız.
Bu panele ne oldu baba? Sen onu bir anlat ilk önce. Bak bu panele bir şeyler olmuş.
Aptal şoförleri de sevmiyoruz. Adam önümüzde zınk diye durdu. Biz de inceden dokunduk. Tamir etmeye çalışıyoruz. İnşallah bu sorunu da halledeceğiz.
Kırılmış mı babam o parça?
Hı hı.
Paneli söktük. Her tarafından kırıkları, çatlakları var. Buralardan falan, şuradan da kırık herhalde. Bunu ısıtıp çıkarsak iyi olur diye düşünüyorum ben.
Aynen, yapıştıralım, elimizde kalmasın.
Baksana geliyor yani. Bak bak kaplama yapmışlar arkadaşlar. Böyle siyah. Bunu komple kaplamasını söküp bir zımpara atıp kendimiz mat boya atacağız yapıştırdıktan sonra. Kusurları en güzel ne gizler babam?
Makyaj.
Siyah da gizler, <laughs> makyaj da gizler.
Evet.
<laughs> Bakın arkadaşlar, burada bir farklılık görüyor musunuz? Burada Fiat'ın logosunda nikelajlar var. Ama bakın burada yok. Gördüğünüz gibi düşmüş büyük ihtimalle. Babam buraya bir çözüm önerisi getirdi baba. Tam olarak çözüm önerin nedir?
Kola şişesi var teneke kutularda, biliyor musunuz? O kolay kesiliyor, kolay işlemesi oluyor. Hemen onlardan bir parça kesip kalemin etrafına sarıp oraya oturtacağız. Yapmaya çalışacağız. Bakalım, deneyeceğiz o şekilde. Güzel görünür mü, görünmez mi? Kararı siz vereceksiniz. Demokrasi çareler tükenmez.
Dostlar, Coca-Cola Coca-Cola olalı böyle bir reklam görmedi. Reklam şefi Hamdi Bilen, yani Coca-Cola'dan her şey olabilir diyecek filmin sonunda belki.
Olur olur.
Olur değil mi babam? Bak şöyle olursa ben yaparım diyorsun.
Aynen, aynen. Biz yaparsak olur. Hemen üzerinden
Arkadaşlar yapıştırıcı formülümüz sigara külü. Arkayı gösterelim baba. Sigara külü artı Japon yapıştırıcısı.
Aynı benim yaptığım gibi üzerine az bir şey yap. Damlat, tamam. Hı. Hı.
Bir de şurası kırık değil mi baba?
İşte orayı diyorum oğlum.
Şuradan da yap aynen. Ben deliklerin hepsini görüyorum.
O kanalların içine,
Şu şu kanalları söylüyorsun sen. Şu kanalları. Biliyorum ben, biliyorum onları.
ha, onun içine
Karbonata basıyorum ilk önce ufak.
bas, böyle düz tutacağım. Böyle yaparsam aşağı uçar.
Tabi aşağı uçar. Dur bekle.
Bir dakika.
Tutsun. Sen tut şimdi öyle. Veriyorum coşkuyu, Allah bismillah.
Uh, damladı.
Damladı mı? Çok mu damladı? Ya altına bir şey koysaydık.
E, elimi yaktı. Uh, elim yandı.
Altına bir şey. Altına bir şey koysaydık <laughs> babam, dur Allah. Eline mi geldi? Oo, kıyamam babam ya.
E, yakıyor bir de adamın elini ya.
Yakar vallahi, karbonatlar geldi. Üf, üf.
Oh, tut tut tut.
Tut tut. Şey, su koy su. Tinel, tinelle sil baba hemen. Gösterelim seyircilere.
Yaktın beni, elime doldurdun, e, yapışkanları yandılar.
Vallahi baba isteyerek olmadı ya. Ama şuradaki karbonatları görüyorsunuzdur. Oradaki demir parça yapabilmek için böyle kül yaptık. Zaten o detayları sizlerle paylaştık. Karbonat var, kül var, Japon var. Yok yok arkadaşlar, yok yok. Her tarafı onardık. Babamın Coca-Cola'ları burada. Karbonat her tarafımız oldu. Ha bir de bu teli, bir de ekstra önlem alıyoruz çatlamasın diye. Kül yaptık, üst, üstüne üstlük telle beraber hoparlör. Hatırlayacağınız üzere bir önceki videomuzda hoparlörümüz kırılmıştı. Onun telini babam kesmiş. Oraya da havya ile plastiklerinden kaynatarak daha da sağlam hale getireceğiz.
Ben yapayım. Şeyler düşüyor. Ya çekim yeter be ya.
Aynen. Attık son kat boyamızı da. Gündüz gözüyle bir kere daha bakarız. Eğer gözden kaçan bir yer olursa rötuşunu da yaparız. Bugünlük bizden bu kadar. Artık dinlenme zamanı. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Gerçekten bir panjur ile Osmanlı bu kadar Viyana'yı almak için uğraşmamıştır arkadaşlar. Babam ne düşünüyorsun? Son yorumları alalım.
Bizi mahvetti akşamdan beri. Onu...
Uyumadık, uyumadık. Gözlerimizden belli şişik ama bitirdik babam.
Ha diyecek misiniz ki yani bir panjur için bu kadar uğraş değer miydi? Mühim olan almak değil, değer, bir şeyleri yaratmak, e, başarabilmek. Bunu göstermek için bunları çekim yaptık. Yoksa altı üstü kaç paralık panjur? Öyle düşünebilirsiniz ama
Önemli olan baştan yaratmak babam.
aynen.
Almak kolay. Gidersin, parasını verirsin, alırsın. Ama emekle, yaralarını dağlayarak, karbonat dökerek, demirleyerek yapmak ayrı bir zevktir.
Bir zevk duyarsın.
Şimdi böyle panjura bakınca aklımızdan karbonatı, demiri, külü hepsi geçecek.
Elimizdeki siyahlar çıkarmaya çalışıyoruz. Oje gibi bulaştı elimize. Bir sürü derdi var ama ne oldu? Zevk.
Anı kaldı, anı babam. Anı kaldı.
Anı kaldı. Bir uğraşı verdik. Daha bunlar ufak şeyler ama sizi bilgilendirecek. Elimizden geldiği kadar her şeyi yapmaya çalışacağız.
Hadi bakalım.